Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle yeni video ile karşınızdayım. Yanımda Furkan Yardımcı var. Hoş geldin Furkan.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videomuzun konusu aslında şey, gizli bir yer bulduk.
elli birinci bölge.
Evet, elli birinci bölge bulduk arkadaşlar. Bu bölgeyi nasıl bulduk? Burayı bulmamızın sebebi Furkan'la biz dolaşıyorduk, sıkıldık. Yani, yani her yere bakıyoruz, gizli bölgeleri falan araştırıyoruz. Burayı bulduk. Şaşırdık yani. Dedik YouTube'a çekelim, takipçilerimiz de.
Aynen. Araba falan da yok etrafta.
Evet, takipçilerimiz de yararlansın dedik. İlk önce bir girişine gideyim değil mi?
Bak alt tarafta bir tane interiör var. Acaba içinde bir şey var mı? Girmesi yasak mı bilmiyorum da ama bak orada interiörler vardı.
Girişini göstereyim.
Girişi komple kapatmışlar.
Polisler kapatmış. Dur, inmek çok zor.
Aynen. Oraya inme ya. Direkt o, o, o- ortaya in direkt. Hani otopark var ya, otoparka in.
Otoparka ineyim, koşa koşa gideriz yani.
E tuşuyla E Q tuşlarından kullansana daha kolay olur.
Aa, Q ne güzel çeviriyor. Güzel, beğendim.
İşte öyle bir helikoptere bozulmasın da. İnelim.
Bakalım.
Komple kapatmışlar ama buradan girişler var yine de.
Evet var ama bak polis kim kapatmış?
Araç girişlerini kapatmışlar.
Haydi. Bruce Meta kapatmış, otuz bir level. Bir bildiği var ki kapatmış arkadaşlar.
İyi. İnte Orada bir bisiklet gibi bir araç vardı acaba bakayım o bir sahibi var mı?
Nerede?
Neyse sonra bakarız ona.
Şey gidelim biz. İnteriör var demiştin.
Aynen interiör var, koşarak gidelim.
Helikopterle mi gidelim? Ha, koşarak gidelim. Ya da helikopterle kısa kısa mı gitsek ya?
Helikopterden gidelim, buradan zaten çıkış yokmuş.
Bakalım interiör kimin acaba? Aa, şu hangarın girişi var.
Merak ettim interiör sahibini.
Hangarın girişini gördün mü?
Hangi hangar bende gözükmüyor ki.
Gel gel gel, takip et beni.
Acaba buraya Rina roleplay tarihinde gelen var mıdır ya?
Vardır da baksan ne kadar değişik bir yer. Bedava silah buluyormuşuz bir de. Hem silah fabrikası gibi duruyor.
Aynen.
Uçan kutu var mesela.
<laughs> Değişik değişik. elli birinci bölge işte.
<laughs> Aa, kutu ne güzel kırılmış. Güzel bir yer. Aa, araba geldi, araba geldi. Uzaylılara getiriyorlar, koş. Araba geçti, yemin ederim araba geçti. Yoksa ben ben mi yanlış gördüm?
Bilmiyorum, geçmiş olabilir.
<laughs> elli birinci bölge.
Ama e, şey yok, araç simgesi yok ki.
Gözlerimiz mi yanıldı acaba?
Bir de tanklar, S P'ler geliyormuş buraya.
Of of of. Oradan geçilmiyor kanka.
Bakalım yan tarafa. İşte yukarıya.
Aynen.
Bakalım arkadaşlar neler var.
Oradaki interior'un sahibini çok merak ettim.
As- askeri eğitim alanı da var orada.
Aynen.
Bakın. Aa,
Ama bak interior burada. Bir sahibini çok merak ettim. Aa SWAT, SWAT'ların yeri. Buraya girmek yasak mı?
poligon diyor. Bir şey olmaz, gel gel. Biz deriz haberciyiz.
Ama harbi merak ettim.
Toplantı odası K K K Military Fuel Las toplantı odası mı?
Oha. Yasak değildir umarım.
Uf, Hera'nın mekanı oğlum.
Heraya mı kayıtlı?
Herhalde onundur. Çok iyi değil mi?
İnterior girince normalde sahibi yazıyordu. Neden yazmadı?
Sınıflar falan var. Aa, class bir diyor mesela.
Girilmiyor ki hiçbirine.
Y bassak girmiyor. Tuvalet var. Tuvalet açık. Aa, çok güzel yer burası ya.
İnşallah girmek yasak değildir yani. Biz girdik ama.
Keşfedelim mi? Üst katlarına falan çıkalım bence. Aa, Ri- Rina Mapping falan diyor.
Bakalım.
Baksana.
Aa, aynen. Dur buraya girelim.
Şelale çok iyi mesela. Bunu ne güzel yapmışlar.
Şey, oha bundan ses geliyor mu? Çok güzel ses geliyor.
Geliyor, çok güzel. Ayin mi yapıyorlar burada anlamadım.
Bir de önümüze birisi çıkıyormuş düşünsene.
Ana. Hera geliyor. Server management.
<laughs>
<laughs> Bizi banlıyor. Ay. Biri kim yaptıysa çok güzel yapmış ama biri yapmıştır illa.
Aynen birisi yapmış zaten.
Bura oyunun yeri değil çünkü yani.
Bak.
Aynı yere geldik lan. Oh, bilinçaltımıza giriyorlar. Kafamız karıştı.
Hayda.
Tamam, bu kadar küçük müydü ya?
Gizli bir yer var mı acaba? Bunlar gizli bir yer koymuştur baksana.
Bence vardır. Sınıflar yazıyor da. E, sen de mi F basmaya çalıştın? Ben de çalıştım da.
Aynen ben de.
Ne yapalım? Gidelim, parkur alanı var yanında, oraya bakalım.
Yani bir bakalım. Umarım giriş yasak değildir yani.
Helikopterimiz duruyor, tamam.
Araçtan giriş yeri vardı çünkü. Orada yaya giriş yeri vardı çünkü yani.
Var var. Buraya araba park etme yeri de var.
Şurada güzel bir fotoğraf çekelim mi? Gel bir fotoğraf çekelim.
Bak girişte SWAT yazıyor. Burada mı?
Çekemeyelim mi? Burada çekemeyelim mi?
Çekinelim, dur alıyorum. Hop aldım fotoğraf. Bir tane daha aldım yanlışlıkla. Güzel ya.
Ben de aldım.
Poligon var. Uf. Dur lan, sırtıma A K'yi mi alsam?
Alma alma burası SWAT birimi bir yasak olabilir. Ben sana SWAT'mış.
Bir polis gelse ikimiz de müebbetliyiz ha.
Gel gel. <laughs>
Yardım ve taklıktan ben yerim.
Yani <clears throat> ne yapsak?
Poligon yerine mi gidiyoruz? Hayda. Çok iyi.
Vurunca kırılıyor.
Çok iyi lan. Neredesin?
Poligondayım, içeride poligon var bak burada. Vurunca kırılıyor.
Tamam tamam, <laughs> seni kaybettim bir an.
Bak gördün mü, kırılıyor, camlar var.
Çok iyi.
Aga çok iyi ya. Finish de.
Tamam, silah yerine koy şimdi, biz SWAT birimi görmesin bizi.
Aa bak parkur. Gel gel parkur yap. Roblox parkuru.
Hayda. <laughs> Olur belki.
<laughs> Hop. Start diyor, başlangıç bura, gel başlayalım.
Abi biz bir işten baş.
Başla. Hop hop hop. Nasıl çıktın lan? <laughs> Ben çıkamıyorum. Demek ki sen benden daha yeteneklisin. Parkuru erken bitirdin.
<laughs> Bitti.
Sınavı geçtin.
Dans dans dans.
Hop hop hop. Ne yapalım, ben A K'yi bırakayım değil mi? Ya dur çatısına bakalım, öyle bırakayım.
Aynen, bırak bırak şimdi. Aa, çatısı da var.
Burada da finish yazıyor. Burada da parkur var. Roblox parkuru gel yaparım <laughs> yapalım.
Oha, dur dur, şu parkur daha çok şey güzel.
Atla ya. Of, çok eğlenceli duruyor.
<laughs> Harbi.
Hop. Aşağı düşersen ölürsün. Allah düştü.
Hayda.
Hop ben bitirdim tamam. Az kaldı.
Hadi bitir de gidelim, başka yerler daha vardır belki.
Bitirince şerif oluyor. Hop.
<laughs>
<laughs> Tamam bitirdim. Çok iyi ya, mükemmel.
Harbi.
Hadi gidelim, ne yapalım? Video çok mu uzun oldu, bitirsek mi?
Bitirelim yavaş yavaş.
Yani saatimize bakalım. Saat on iki otuz dört. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Furkan'ın kanalını da aşağıya bırakıyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.
Görüşürüz.